Alkol gibi sarhoş edici o tarz bir çarpmadan bahsetmiyorum. Ama çok içerseniz ve bünyeniz alışkın değilse kımız çarpar. Yani şey gibi düşünün, şekeri olan bir insanın biraz fazla şeker yemiş hali gibi düşünün. Ama alışkınsanız hiçbir şey yapmaz. Oldukça faydalıdır. Bütün hastalara mutlaka içirirler. Hatta özellikle de dağlık bölgelerin kımızını içerseniz çok daha lezzetlidir. Bozkır'ın kımızı o kadar lezzetli olmaz. Şunların ne olduğunu bilen var mı?
Peynir mi o da?
Keş.
Kurt. Evet, kurt.
Bu?
Bizim keş dediğimiz.
Keş, evet, keş dediğiniz, evet.
He, bizim keş dediğimiz o.
Orada daha çok yuvarlak biçimde olur ve çayın yanında çok lezzetli bir yiyecektir.
Hı.
Tuzlu peynir kurutulmuş. Hatta o kadar kuruturlar ki yani kırmak mümkün değildir.
Kışın sıcak suyla bizim analarımız tahta çanağın içinde geçmişte ezerler, ayran yaparlar.
Evet.
Ramazan ayı veya Kurban bayramları kışa geldiğinde ben Malatyalıyım. Ondan ayranlı çorba yaparlar. Gelen misafire içli köftenin yanında veririz. İçli köfte lokantasında. O da onun şeyidir.
Çökelek deniyor mu? Çökelek.
Keş deriz biz buna. Çok kuruturlar.
Evet. O bölgede de kurt diye geçiyor.
O şu keş kadar.
Kurt.